Değerli izleyenler, alimlerin ve kanaat önderlerinin vahdet çağrısı son derece önemli. Bugün İslam coğrafyasında yaşanan büyük acıların asıl nedeni de vahdetin olmayışı. İslam ümmetinin birliğini yitirmesiyle İslam coğrafyası önce parçalara bölündü, daha sonra da bütün parçalar birer birer yutuldu. Emperyalizmin ve Siyonizmin fiziki ve kültürel işgali altında olan İslam beldeleri adeta can çekişiyor. Ümmet şuurunu yitirmiş olan Müslümanlar ırkçılıkla ya da mezhepçilikle zehirlenmiş ve dünya sevgisiyle sarhoş olmuş durumdalar. Bu durumdan cesaret alan İslam düşmanları Siyonist hedefler ve emperyalist çıkarlar doğrultusunda adım adım ilerliyor. Kudüs'ün işgali ve Mescid-i Aksa'nın hürmetinin Siyonistlerin necis ayakları altında çiğnenmesi de bundan kaynaklanıyor. Müslüman kadınlara her türlü işkencenin yapıldığı Irak'taki Ebu Gureyb hapishanesi, Guantanamo'daki esir kampları, Siyonist abluka altında bir açık hava hapishanesine dönüştürülen Gazze ve hürmeti çiğnenen Mescid-i Aksa. Bütün bunlar bizlere bir şeyler anlattı ve eğer birlik olamazsak neler yaşayacağımızı çok net bir şekilde aslında ortaya koydu, koyuyor. Ancak bir türlü anlamak istemiyoruz ya da anlamak istemedik. Zira bizi meşgul eden gündemler çok daha farklı. Şimdi İslam düşmanları son hamlelerini yapmak üzereler ve artık kaybedecek vaktimiz yok. Bu bağlamda ümmet şuurunun yeniden ihyası ve vahdetin tesisi için alimlerimize, kanaat önderlerimize, idarecilerimize ve tek tek bütün Müslüman bireylere düşen sorumluluklar var. İslam aleminin ve bütün bir insanlığın kurtuluşu da bu sorumlulukların hakkıyla yerine getirilmesine bağlıdır.